Neyin? Röp Nasıl ya? Barış Özcan röportaj adam mı? Oğlum bu Erik Dalı ile Barış Özcan'ın birleşmesi gibi bir şey olur lan bu. Uzay. Binlerce yıldan beri Barış insanlığın keşfetmek bir veren için, veren için. Bir dakika. Bir dakika. Binlerce yıldan beri insanlığın keşfetmek için çabaladığı o uçsuz bucaksız engin derinlik. Hepimiz küçükken uzaya gitmeyi hayal ettik ve nihayet aramızdan birinin hayalleri gerçek olmak üzere. Adana'dan bir genç, Mahsun Karaca, Türkiye'nin ilk uzay yolcusu olarak aya gitmek üzere milyonlarca insan arasından seçildi. Şimdi gelin hep birlikte onun bu heyecanına ortak olalım. Şimdi olay şöyle oldu. Ben gerçekten insanların çenesinden bıkmıştım. Kahveye gidiyorum. Mahalleli bütün gün boş boş konuşuyor. Eve geliyorum. Eşim sabah akşam dırdır yapıyor. E bir de arada akrabalar arıyor zaten. Onlar ayrı bir kafası diyor. En son bir gün canıma tak etti. Girdim cimere. Dedim benim artık kafam kaldırmıyor. Allah için beni uzak bir yere gönderin dedim ya. Yalvardım adamlara. Sonra tak bir gün telefon geldi. Mahsun Bey dedi aya gitmek ister misiniz? Olur dedim kapattım. Ama sonra düşündüm. Ben uzak dedim ama bu fazla olmadı mı dedim. hani Edirne Tekirdağ ise de. Ama işte delikanlı adamız şimdi. Laf fazla bir defa çıkar bize. Sözü verdik. Sonuç olarak bakarsak uzaya giden ilk Türk ben olacağım. Bu çok gurur verici bir şey. Zaten ben küçüklükten beri çok ilgi duyarım uzaya. Mesela Turist Ömer Uzay Yolunda filmini en az 40 <laughs> defa izlemişimdir. Evet filmini. Uzaya gideceğimi duyunca Barış Özcan bana ulaşmaya çalışmış. İşte sağdan sola numaramı bulup beni aradı. Biliyorsunuz kendisi uzay konusunda Türkiye'deki en tecrübeli kişi. Sağ olsun hayırlı olsun dileklerini iletti. Güzel güzel tavsiyelerde bulundu. Dedi ki bu roket ilk baş kalkar böyle biraz zorlanır, bir de titreme olur korkma dedi. Ondan sonra açılır yavaş yavaş. Sen 3'e tak, Statüsere kadar gidersin dedi. Atmosferi geçtikten sonra boşal. Gök itimi de var zaten. O aya kadar yokuş aşağı kendi kendine gider dedi. Şimdi uzun yola gideceğiz. Doğal olarak kendime bir uzay çantası hazırladım. Gelin birlikte bakalım. Bunlar zaten klasik işte. atletti, dondu, çoraptı. Şimdi uzayda hava soğuk olur diyorlar. E Biz de Adana'dan geliyoruz. Çok fazla soğuğa gelemeyiz. Ya bak şöyle bir yün kazak aldım. Ha bu şey ya, güvenlik amaçlı. Ya bu uzayda hayat yok diyorlar ama şimdi ne olur ne olmaz biz eşeğimizi sağlam gaza bağlayalım. Sonra ayda kesmesinler. Ya şimdi orada bulunmaz diye birkaç tane gıda koyar dedik. İşte şalgam, turşu, salça. Ev salçası abi bunu benim annem yaptı. Ha bu mu? Yok canım yok. Mekik'te içilir mi? O kapalı alanda yasak o. Aya inince açık alanda içerim ben bunu. Aya iner inmez yapacağım ilk iş benzin döküp o Amerikan bayrağını yakmak olacak. Ondan sonra benim Şanlı <laughs> Türk bayrağını doğru dikeceğim. Bundan sonraki hedefim de hayırlısıyla Mars'a gitmek. Bakın mesela Elon Musk Mars'a rover göndermiş. Kaç milyar dolar harcadılar. 2 megapiksel fotoğraf çekiyor 2 tane çakır getiriyor. Yazık bu milletin parasına yazık. Halbuki beni gönderseler çıkartırım telefonumu. Nereye istiyorlarsa çekerim WhatsApp'tan yollarım. Milyar dolarlık rover bu kadar çakır getiriyor. Ne işe yarayacak olar şey? Hani Tesla uzaya araba yolladı ya. Tom, benim yanıma bir tane hafriyat kamyonu göndersinler. Çakı, kum, taş ne istiyorsanız kilo kilo doldurur getirir dünyaya koyarız. Hayır zaten o orada bozulsa yedek parça da bulamazsın. E buradan <laughs> usta götürün desen en az 2-3 hafta sürer. Mantıksız. Hayır <laughs> şarkı. <ayağ>. Efendim dayı. <laughs> Götür beni ayağa. Ne bu rüya? Tamam, Uzay. Efendim dayı. Ne borcu ya? <laughs> ya tamam kaçmıyoruz ya. Alt üst gidip geliyoruz ya. Lan tamam ödeyeceğim ödeyeceğim. Ya, kapat burada benim kamera rezil edin. Ah akrabalar işte. Yalnız o valizin içinde şalgamı görünce canım çekti. Ben de içeceğim şimdi. <gülüyor> <Başak>. <gülüyor> ne biçim bir video olmuş oğlum? Harbiden ya bu adamı nasıl ikna ettiniz harbiden. <laughs> buyurun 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 buyurun. Bakayım. Herkes Barış nasıl ikna ettin diye soruyor. Oğlum ben torbacı mıyım? <laughs> <Torbanı. gülüyor> İzliyor takip ediyor musun zaten? Videoya attım önden girer misin dedim. Yani. Tamam dedi bu kadar. <laughs> ya, onu bunu bırak da asıl ikna ettin. <laughs> onu bunu bırak. <laughs> Biz de cahil cüheyla izliyoruz. Cahil <laughs> Daha yok. Onu diyen Karadenizli. Var gibi görüyor. Her şeye sonra da diyor. <laughs> Ya onu bunu bırak da. He oğlum ne biliyor? Tamam ya onu bırak Pardon. Özür <laughs> <bir. gülüyor> He başta başta ha bırak ta yazdım sonra sildim onu diyorlar. Sildimce o yanlıştan hemen döndüm ya. <laughs> Yemin olamadı. Oradaki tabii, daha tabii, mi orada, tabii, ya. tabii orada yanlıştan hemen döndüm. <laughs> onun da bırakın o onun da pişliği bize kalsın yani. <laughs> Anladın mı? Al darlayın darlayın masumu darlayın. Bu <laughs> nasıl? Bu da böyle bir cümle işte. Hani direk anla onu bunu bırak. Allah Allah. Kızdırdın adamı bu arada böyle. <laughs> <Olur> bırak. Aman <laughs> aman. Ne hareket ettin adamı. Bırak. Boş yapma. Tamam ya. Of. Biz de herhalde bu ilk videoda izledik ya %83'lük Türkçe'ye de hakim değiliz sadece. Ha ben onu anladım yani şu <laughs> an.